Seçime 72 gün var. AK Parti'de seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcılığına 6 isim daha getirildi. AK Parti ne yapacak? Artık Erdoğan seçimlerin 14 Mayıs'ta olacağını da açıkladı, deklare etti. Seçim kararı ne zaman alır ve bu 6 isim AK Parti'nin plan programı nedir?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim tarihini, seçimi alma kararını 10 Mart'ta açıklar. Dolayısıyla artık sayılı günler kaldı. Zaten takvimsel olarak baktığımız zaman da seçimin 14 Mayıs'ta yapılabilmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kararını 10 Mart'ta alması gerekiyor. İşte 10-11 Mart tarihlerinde. Dolayısıyla Erdoğan'ın bu kararı 10 Mart Cuma günü alması bekleniyor ve o ardından da seçim süreci başlayacak. 14 Mayıs'ta Türkiye sandığa gidecek. Öte yandan AK Parti'deki hazırlıklar da son hız devam ediyor. Seçim işleri ekibi güçlendirildi. Kampanyanın şekli değiştirilecek bu depremin ardından. Çok fazla şarkılı, türkülü, coşkulu kampanyalar yapılmayacak. Türkiye'nin yeniden inşa edileceğine yönelik mesajlar verilecek. Biliyorsun 14 Mayıs Demokrat Parti'nin tek başına iktidara geldiği tarihti. Söz milletindir sloganı belirlenmişti. AK Parti bu slogandan vazgeçmeyecek ancak Türkiye'nin yeniden inşa edilmesine yönelik mesajların ağır basması bekleniyor. Hemen şimdi Türkiye mesajı verilecek ve Türkiye'nin küllerinden yeniden doğacağı vurgusu yapılacak. O depremde yıkılan yerlerin bir an önce ele alınacağı ve yıkılan illerin yeniden ayağa kaldırılacağı belirtilecek. Aynı zamanda Türkiye'nin bütün illerinde depreme karşı yapılacak hazırlıklar, afetlere karşı alınacak önlemler seçimin en önemli başlıklarından biri olacak.
Peki bir şey daha sorayım Ahmet. Erdoğan'ı AK Partilileri nasıl görüyorsun? Şimdi sen Ankara'dasın. Şimdi Erdoğan çok emin konuşuyor. 14 Mayıs'ta millet karar verecek diyor. Bir sürü de anketler yayınlanıyor depremden sonra da. Tabii onların çoğunun partilerin yakın oldukları partilere göre değiştiğini biliyoruz. Ama bizim konuştuğumuz AK Partiler bir şey değişmedi. Yani depremde, hatta dün bir tane muhalif bir isim de çok fazla eğilimleri değiştirmedi dedi. Evrim Kaya'ydı galiba adı, yanlış da olabilir. Sen nasıl görüyorsun? AK Partililer seçimden emin mi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendinden çok emin Cem. Bunun en büyük göstergesine seçimin 14 Mayıs tarihinde yapılacak olması. Hani depremin ardından şu tartışmalar oldu, işte seçimler ertelenir mi? Buna yönelik girişimler olur mu? Ya da bir ay yani zamanında mı yapılır? 14 Mayıs yerine 18 Haziran tarihinde mi yapılır şeklinde değerlendirmeler oldu. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendinden o kadar emin ki daha önce telaffuz ettiği, dile getirdiği 14 Mayıs tarihinden geri adım atmadı. Depremin tercihleri çok fazla değiştirmediği değerlendiriliyor hocam. Onun sebebi de şu. Şimdi baktığımız zaman ben de hani kamuoyunun nabzını çok yakından tutmaya çalışıyorum. Yani konuştuğum kişiler, deprem bölgesinden gelenler, depremi yaşayanlar, bizim sahadan gelen ekiplerimiz, oradaki arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuzla konuşuyorum. Tamam, eksiklikler, aksaklıklar oldu. Ancak bunlar kısa süre içerisinde giderildi.
Bir de bu şehirlerin yeniden ihya edilmesi, ayağa kaldırılması süreci var. İşte 270 bin konutun aynı anda temelleri atılacak ve bir an önce bir yıl içerisinde bunlar bitirilecek. Orada işte istihdam sağlanacak, ekonominin canlandırılmasına yönelik önlemler alınacak. Şimdi vatandaşların tabii ki eleştirenler var. Hani onu da vurgulamak lazım. Yani AK Parti'nin bu durumda başarısız olduğunu ya da hükümetin başarısız olduğunu değerlendirenler de var. Ancak ağırlıklı görüş şu yönde. Tamam, eksiklikler oldu, aksaklıklar oldu ancak yine buraları ayağa kaldırırsa şu anki mevcut hükümet kaldırır, AK Parti kaldırır. Hani diğerleri gelse belki evler bile bir yıl içerisinde bitirilemez şeklinde değerlendirmeler yapılıyor. Tabii biz her görüşe saygılıyız. Burada vatandaşların görüşlerini, tercihlerini yansıtıyoruz. Yani depremin çok fazla vatandaşın algısında değişiklik yapmadığını, en azından seçmen nezdinde, oy nezdinde olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla depremin çok fazla etkilemediği görülüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bunun üzerine yaptığı değerlendirmeler üzerine 14 Mayıs'tan geri adım atmadığı konuşuluyor. Peki seçimde kanaatleri ne belirleyecek? İşte benzer afetlerin yaşanmaması için alınacak önlemler, ekonomi özellikle oldukça önemli. Bu konuda atılacak adımlar, Türkiye'ye umut veren, geleceğe aydınlık gösteren vaatler, projeler seçimde etkili olacak.
Peki bu Hande Fırat bugün görevden almalardan bahsetmiş. İşte AK Parti'de mi ya da belli kurumlarda mı onu bilmiyoruz. Yani bir görevden almalar neyle alakalı sence? Daha doğrusu görevden almalar olacak bugünlerde.
Bence olacak Cem. Yani bana gelen bilgiler de o yönde. Zaten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hatırlarsan Adıyaman'da helallik isterken şöyle bir ifade kullandı. Her şeyin farkındayız ve gereğini yaptığımızdan yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın dedi. Grupta yaptığı açıklama da oldukça önemli. Sorulması gereken hesapları da adli ve siyasi olarak sormak boynumuzun borcudur ifadesini kullandı. Yani hem adli hem siyasi hesap sormadan bahsediyor. Adli hesap sormak neyi kapsıyor? İşte bölgede yıkılan binalar var. Demirden çalan, çimentodan çalan müteahhit, o binalarla ilgili gerekli denetimleri yapmayanlar, bunlarla ilgili adli soruşturmalar devam ediyor. Bir de olayın siyasi boyutu var. Yani bakanlıklar nezdinde eksiklikler var mı? Belediye başkanları bunlara göz mü yumdu? Gerekli denetimleri yapmadılar mı? Valiler, bürokratlar sorumluluklarını yerine getirmedi mi? Hem yıkılan binalar anlamında söylüyorum, hem de bu deprem afeti yaşandıktan sonra nasıl reaksiyon, aksiyon aldıklarına dair değerlendirmeler yapılacak. Zaten AK Partili milletvekilleri
Bu şey mi yani Kızılay mı? Kızılay mı? AFAD mı?
hepsi
Bakanlar mı?
Hepsi Cem. Yani bakanlar dahil olmak üzere, bürokratlar dahil olmak üzere, yardım kuruluşlarının başındaki isimler dahil olmak üzere, koordinatör valiler, bürokratlar, belediye başkanları, bütün hepsi kapsamlı olarak değerlendiriliyor. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaşanan bu felakette kimin sorumluluğu varsa onunla ilgili gerekeni yapacağı mesajını veriyor hocam. Bu oldukça önemli bir mesaj. Yani hem adli hem de siyasi sorumlulardan hesap sorulacağını söylüyor. Yani en alttan en üste kadar gerekenin yapılacağı mesajını veriyor.
Peki Ahmet, biraz hararetli bir yayın yaptık seninle. Yarın aday belli olursa bugün, yarın da bunları konuşuruz bakalım ne olacak diye. Teşekkür ediyoruz bilgilerin için.
Teşekkürler, ben de iyi yayınlar diliyorum.